Aman da benim kızıma ne de yakışmış gelinlik.
Biz de seni sevdik Ferideciğim. Öyle değil mi çocuklar?
Evet.
Daha çok kalmayı isterdim. Bitene kadar yani.
Niye gidiyorsun ki Feride?
Hakkınızı helal edin hocam.
Hoş gelmişsiniz. Vay benim Mehmet ağam, sen hoş gelmişsin, sefalar getirmişsin. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Lan oğlum, senin ağan nerede?
Ağam içeridedir. Geldiğinizi bilmiyor. Hemen çağıran mı?
Yok ne harcat, gidiyor işte.
Nereden bulmuş bu dağın başını? Yol geç geç bitmek bilmedi be.
Allah'tan şoför iyi de <laughs> burayı bulduk yani.
Ağam, gelin hanım tutturmuş ben kır düğünü isterim diye. Ağam da ne yapsın, gelip burayı bulmuştur.
İyi etmiş, iyi etmiş. Hadi girak.
Ağam, telefonun.
Ağam telefonu hiç üstünüze yük etmeyin. Koyun arabaya dursun.
Niye ki?
Çekmeyin. İçeride hiç çekmeyin. Dışarıda da şansınıza kalmıştır artık.
Hey Allah.
Buyur ağam.
Hadi size iyi eğlenceler. Ben burada kalırım, ne olacak? <laughs> Karnımızda artık buradan bir şey kemiririk. Makineyi de almadık ki. Çektik neyin vurduk. Allah neyse. Nasıl bir ıssız bir yerdir burası.
Ama bu çok saçma. Seni nasıl evlendirirler? Al şunu. Bu bizim evin telefonu. İhtiyacın olursa mutlaka ara. Nusret amcaya da rezil olduk ya. Getirmiş bir sürü polis. Hepsi bana kötü kötü bakıyordu.
Boş ver, olan olmuş artık ha.
Doğru diyor. Evet, boş ver. Zaten sen elinden geleni yaptın. Ama bir işe yaramadı. Biz burada böyle konuşurken Feride evlendi belki çoktan.
Sünnet düğünü değil miydi hani?
Bilmiyorum Musti, bilmiyorum.
Mehmetcan, telefon.
Bana mı?
Ya sana, al, haydi işim var benim.
Alo?
Mehmetcan, babamlar evlendiriyor beni. Ben kaçacağım. Evden kaçacağım. Hani buraya gelmiştiniz ya. İşte bir köyden geçmiştiniz. O köyün çıkışında bir tane çeşme var. Oraya gideceğim.
Feride!
Bir şeyler yap. Gene o polisleri çağır, bir şeyler yapsınlar ne olursun.
Feride!
Çıkıyorum.
Kiminle konuşuyorsun sen?
Kimseyle anne.
Ses geliyordu içeriden.
Şarkı söylüyordum.
Allah Allah.
Üf baba ya. Aç şu telefonu artık. Ne oldu? Babamın telefonuna da ulaşılamıyor.
Ya anneni ara o zaman.
Aradım ya daha demin Musti. Babanı bir daha ara. Belki şimdi düşer.
Dedim ben size. Ağam haklı, evlendirirler Feride'yi.
Bir dur Fettah ya.
Demedim mi? Demedim mi?
Ulaşılamıyor işte.
Şimdi kim arıyor?
Nusret amca dedi ya.
Uf, ne kızı sen Şirin? Duymadık işte. Şş, tamam susun.
Alo, ben Nusret amirimi aramıştım.
Nusret amirim yok. Niye aramıştın?
Küçük bir kızı evlendiriyorlar. Babasından ve abisinden kurtarmamız lazım. Çok önemli.
Ha sen şu dünkü veletsin değil mi? Dünyanın bir ucuna gittik de eli boş döndük. Bir de adamlar dalga geçti bizimle. Hadi aslanım hadi. Oyalama bizi. Bak fena olur.
Kapadı işte ya.
Feride kız! Feride aç kapıyı!
Feride inat etme kızım, aç şu kapıyı.
Feride bak kıracağım kapıyı!
Aha buradan kaçmış.
Feride kız! Feride! Bana bak fazla uzağa gidemez. Koşun!
Ne yapacağız şimdi peki? Hadi dede ya hadi. Heh, çalıyor. Oley.
Mehmet Ağa'nın telefonu, buyurun.
Alo Maho. Çok acil araba lazım diye. Çok önemli.
Mehmetcan sen misin?
Benim.
Bak hayatta olmaz. Ben ağamgilleri bekliyorum. Yani şuradan şuraya hareket etmem ne mümkündür.
Çok önemli diyeyim size Maho.
Hiç kusura bakma Mehmetcan, gelemem.
Ya Maho bak hayırlı bir iş.
Hayırlı derken yani bir mi hayırlı?
Hem siyah hayırlı hem herkes hayırlı. Gelince anlatırım, çabuk gel.
Ey tamam tamam. Onlar çıkana kadar ben hemen gider gelirim.
Şirin sen burada kal.
Neden?
Ya bir şey lazım olur, ne bileyim telefon çalar.
Hamiyet abla sorarsa ne diyeceğim?
Şeyde. Arka mahallede futbol maçı varmış, oraya gittiler de.
Ben yalan konuşamam ki.
Feride için be Şirin. Of.
Feride! Feride! Feride!
Hemşerim buradan gelinlikli bir kız geçti mi?
Yok görmedim.
Bana bak Feride, siz şuradan gidin bak.
Biz nereden gidelim?
Siz de şu köy yoluna bakın da gelin. Koşun koşun.
Hayırdır? Gene ne işler açtın başıma vallahi Mehmetcan, nereye gidik bir söylese diye.
Devam et sen, anlarsın birazdan.
Ya tamam anladık da yani ne yapacak onu söyle bari.
Hızlan biraz Maho, hayırlı bir iş diyemsiye.
Ha bak öyle deyince tabii akan sular duruyor. De ben buraları bir yerden hatırlayacağım ama...
Ya bas gaza Maho, bas işte.
Hadi Mehmetcan hadi ne olursun geç kalmayın.
Bacım gelinlikli bir kız geçti mi buradan?
Bilmiyorum, görmedim vallahi.
Ne yaptınız, var mı bir şey?
Karşı mahalleye baktık, yoklar.
Ne arıyorsunuz hemşerim?
Bacımı arıyoruz. Gelinlikli. Bu tarafa doğru geldiydi.
Ha, gördüm gördüm. Bu tarafa gitti.
Hadi ne olursun hadi.
Çeşme orada galiba.
Ne olur Mehmetcan geç kalma ne olursun.
İşte orada. Dur burada, dur burada.
Feride!
Hadi. Çabuk gel. Git. Çabuk gazlama, gazlama.
Bana bak, araba bulun, araba. Taksi bulun, taksi. Feride!
La yeğenim kız kaçıracağımızı bileydik vallahi atla alır gelirdim ya. Allah Allah. Şimdi vallahi bunu Urfa'da duymuş olsalar var ya, Mao minibüsten gitmiş de oradan kız kaçırmış deseler beni alırlar tepside oynatırlar ya.
Ya Mao bildiğin gibi değil.
Tabi tabi gördük.
Ya bas gazı sen Mao, bas.
Ya baba gözünü seveyim bizi buralara sürükleme bir daha. Patladım sıkıntıdan.
Sen patladıysan Sinem kızım ne yapsın? Bak hiç sesi çıkıyor mu?
Vallahi bana göre hava hoş anne. Bana değişiklik oluyor.
Yok yok. Ben de sıkıldım. Haklısınız. Ana. Nerede bu hayvan oğlu hayvan?
Maho!
Buralardadır, gelir şimdi.
Maho!
Allah Allah, evden aramışlar.
Çekmeyeyim mi?
Az çekiyor baba.
Ara bakayım.
Alo Şirin.
Şirin niye açıyor telefonu ya?
Sen niye açıyorsun telefonu ya? Ne?
Ne?
Ne? Ne oluyor?
Geliyorlar. Yetişecekler. Korkma Feride.
Yetişemezler.
Bana telefonunu versene.
Bas biraz kardeşim bas. Kaybolup gidecekler şimdi. Ne yapayım kardeşim, uçayım mı? Bu araç bu kadar gidiyor. Hadi hadi bas bas bas.
Evet evet, çiftliğe gidiyoruz. Arkamızdalar hala Mao. Çiftliğe gelmemize ne kadar var?
Az kaldı, az kaldı.
Az kalmış. Tamam anladım.
Evet Nusret Bey peşindelermiş.
Çiftliğe gidiyorlar da, çiftliğe.
Çiftliğe gidiyorlar evet.
Memo, bana söyle sakın geçmesinler sizi, tamam mı?
Biz işte yani ne bileyim arkalarındayız ama ne kadar mesafe var öyle aramızda bizim?
Birkaç dakika falan.
İşte birkaç dakika falan. Hızlı gidiyoruz ama yani yetişiriz herhalde, bilmiyorum ki. Siz de acele edin ne olur. Tamam.
Feride! Gel buraya. Buraya gel.
Bıraksanıza lan kızı. Eşkıya mısınız lan siz?
Bıraksanıza lan kızı.
Size yol bitti kardeş. Buraya kadarmış. De haydi basın gidin.
Ne diyorsun lan sen?
Duydunuz dediğimi, basın gidin, adamın asabını bozmayın.
Kıpırdama! Kaldır ellerini. Kaldır çabuk.
Ya bir dakika komiser bey. Benim kızımı kaçırdılar.
Bir yanlışlık yapıyorsunuz komiser bey. Bizim bir suçumuz yok. Biz her şey bacımızın namusu için.
Tamam tamam. Çok konuşma. Alın götürün şunları. Çabuk.
Vay şerefsizler vay.
Irz düşmanları!
Ateşlere gelesiceler.
Ya bir de abisi babası olacaksınız. Yazıklar olsun size be.
Şeytan gibi bir tane.
Vallahi Mehmetcan haklıymış.
Ben de yanlış istihbarat olmaz amirim.
Vay ajan, istihbarat filan. Kapmışın mesleği.
Herhalde baba ya. Yazın boşuna okumadık için göz acayları, maykamırları.
Ama faydalı bir şey olsa bu kadar zaten okurdun. Ben de eminim. Neyse işte üzüm üzüme baka baka kararıyor.
Allah Allah.
Allah kazadan beladan esirgesin. Bulaşma yavrum sen böyle şeylere. Tehlikeli bu işler. Küçüksen sen daha. Ah, bak dedeye söyle, babaya söyle, Maha'ya söyle. Bulaşma sen böyle işlere yavrum.
Söyleyeceğiz de telefonları çalışmıyorsa ben ne yapayım?
Tamam. Tamam bitti gitti. O kadar. Geçmiş olsun hepimize. Geçmiş olsun kızım.
Sağ olun.
Teşekkür ederim size.
Niye, biz ne yaptık ki?
Babamın, abimin eline vermediniz beni.
Aa bak, o başka. Bizim töremizde kapımızdan giren 7 kat yabancı, Allah misafiri bile olsa kellemizi veririz, misafirimizi vermeyiz. O başka.
Amirim.
Söyle Kerim.
Bu adamların üçünün de dosyaları fena halde kabarık amirim. Bir sürü suçtan yakalamaları varmış.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Ne şaşırdım ne de üzüldüm. Çürüsünler hapiste.
Çürüsünler namussuzlar.
Peki Feride ne olacak?
Ailesine bu durumda geri vermemiz mümkün değil. Çocuk şubeden gelip sosyal hizmetlere götürecekler. Tabii işlemler birkaç gün sürer. Bu arada biz de karakolda misafir edeceğiz.
Ah, Nusret komiserim, acaba sosyal hizmetlere gidene kadar bizde birkaç gün kalsa?
Nusret amirim, hakikaten Esma'nın dediği şekilde olmaz mı?
Vallahi çok iyi olur. Ben işlemlerini hallederim. Ama Feride kalmak ister mi onu bilmiyorum.
Ha kızım, sen ister misin bizde kalmak ha? Bir yurt murt neyin çıkana kadar?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.